Artmakta olan gıda ihtiyacı, gıda güvenliği sorunları, iklim değişikliği, azalan biyoçeşitlilik, doğal kaynakların aşırı kullanımı, gıda kaybı ve israfı mevcut tarımsal üretim tekniklerinin değişmesi gerektiğini gösteriyor. Gelecek nesillerin sağlıklı gıda tüketebilmesi için bugünden sürdürülebilir tarımsal üretim sistemlerinin benimsenmesi gerekiyor. Yüksek oranda ürün kayıplarına sebep olabilen hastalık ve zararlılara karşı üreticilerin büyük bir kısmı ilk olarak kimyasal mücadeleye başvuruyor. Ancak yoğun olarak kullanılan pestisitler tarımsal üretim için çok önemli olan doğal düşmanların ölümüne, ekosistemin dengesinin bozulmasına, su kaynaklarının kirlenmesine ve toprağın verimsizleşmesine neden olur. Pestisitlerin hem üreticiler hem de tüketiciler açısından akut ve kronik sağlık problemlerine sebep olduğu da bilimsel olarak kanıtlanmıştır.
Entegre mücadele, hastalık ve zararlara karşı mücadelede bütünsel bir bakış açısı sunar. Bitki sağlığını korumak için daha çok kültürel tedbirlerin ele alındığı, biyolojik ve biyoteknik ajanların öncelikli olduğu en uygun mücadele yöntemlerinin birlikte kullanıldığı bir sistemdir. Entegre mücadelede kimyasal kullanımı son çare olarak değerlendirilir. Böylece daha az maliyetle daha kaliteli ve güvenli ürünlerin üretilmesi sağlanır. Ankara'da 2020 yılında 670 bin dekar buğday, bağ, elma, armut ve vişne alanlarında entegre mücadele çalışmaları yürütülmüş, üretimin başından sonuna kadar çiftçilerimize rehberlik edilerek kontrollü bir üretim yapılması sağlanmıştır. Ülkemizde son dönemde meyve üretimini önemli derecede etkileyen zararlardan biri de Akdeniz meyve sineğidir. Daha çok Akdeniz bölgesindeki narenciye alanlarında görülen bu zararlının Ankara'da da ekonomik zarar eşiğini aştığını tespit ettiğimizden ilimizde de takip ve mücadele çalışmaları başlatılmıştır.
Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü ile birlikte 2016 yılından itibaren yürütülen Akdeniz Meyve Sineği İzleme Projesi kapsamında Ankara'nın 10 bölgesinde 5 yıldır Akdeniz meyve sineği takip ediliyor. Bu takip sonucunda Ankara'da en fazla Akdeniz meyve sineği popülasyonu Sincan'da tespit edildi. İlçede meyve üretimi yapılan ve mikroklima özelliği nedeniyle zararlıya karşı en hassas üretim alanı Zirvadisi Kesiktaş bölgesi olarak belirlendi.
Ürün çeşitliliği ile üretim alanı bakımından Ankara için önemli bir üretim bölgesi olan Zir Vadisi Kesiktaş'ta pestisit kullanımını azaltmak ve Akdeniz meyve sineğinin kontrolünü sağlamak için biyoteknik mücadele tanıtımı başlatıldı. Bu amaçla 2018 yılında 1300 adet feromon tuzak üreticilere dağıtıldı. Böylece kitlesel yakalama yapılarak pestisit kullanmadan kaliteli meyve üretimi desteklendi. Bu çalışmanın devamı niteliğinde 2020 yılında Küresel Çevre Fonu tarafından finanse edilen Orta Asya ülkeleri ve Türkiye'de pestisitlerin yaşam döngüsü yönetimi ve kalıcı organik kirleticiler sınıfında yer alan pestisitlerin imhası projesi kapsamında Birleşmiş Milletler Tarım ve Gıda Örgütü ile Ankara Sincan'da meyve bahçelerinde son yılların önemli zararlısı Akdeniz meyve sineğine karşı entegre mücadele teşvik edildi. Ayrıca entegre mücadele yöntemleriyle üretilen ürünlerin pazarlanabilirliğinin artırılması için de girişimler yapıldı. FAO ile ortak yürütülen çalışmadan üretici ve teknik personel olmak üzere yaklaşık 400 kişi yararlandı. Bu kapsamda biyoteknik mücadelenin yaygınlaştırılması amacıyla Sincan'da Kesiktaş Zir Vadisi, Erkeksu ve Yenikayı mahallelerinde 1800 adet tuzağın dağıtımı yapılarak yaklaşık 40 hektar alanda 100'e yakın üretici Akdeniz meyve sineği ile pestisit kullanmadan mücadele etti. Bu üreticiler üretim sezonu boyunca yakından izlenerek teknik destek sağlandı.
Akdeniz meyve sineğinde pestisit kullanmıyoruz. Sadece feromon tuzakları takip ediyoruz. Pestisit kullandığımızda meyve üzerinde kalıntı meydana geliyor. Bunun da pazarlamasında sıkıntı yaratıyor. Zorluk çekiyoruz. Ayrıca aşırı ilaç kullanımı maddi bir külfet getiriyor. Çevreye de zararı oluyor.
Daha önce kullandık ama bu kadar düzenli değildi. Kimimiz biliyordu, kimimiz bilmiyordu.
Evet.
İl ve ilçeden yardımcı oldular, kullandık. Faydasını gördük. Ama bu derece değildi diyorum. Daha şimdi bilinçli kullanılıyor.
Evet.
Oran çok. Bir de kitlesel kullandığımız için daha faydalı olduğuna inanıyoruz.
Evet.
Üreticiler açısından kısa vadede entegre mücadeleye geçişin hızlanması, pazarlama olanaklarının artmasıyla doğrudan ilgilidir. Entegre mücadele yapan üreticilerin kazançlarının artması, üretim yöntemlerinde değişiklik yapmaları için itici güçtür. Bu nedenle daha az pestisit kullanılarak ya da pestisit kullanılmadan üretilen kaliteli ve sağlıklı ürünleri tüketicilerin daha fazla talep etmesi gerekir.
Gıda güvenilirliği ve tarımın çevresel maliyetleri konusunda artan tüketici bilinci, sürdürülebilir üretim sistemlerinin yaygınlaşması için umut vericidir. Öte yandan entegre mücadele gibi düşük girdili üretim yöntemlerinin yaygınlaşmasını sağlamak için üretici ve tüketicilerin buluşturulması önemlidir. Bu nedenle proje yararlanıcısı bazı üreticilerin hasatlarının daha yüksek fiyat ve farklı avantajlarla satışının yapılması için çalışmalar yapıldı.
Bu projemizin eğitim dışındaki önemli unsurlarından birisi de entegre mücadele ile üretilen ürünlerin pazarlanabilirliğinin artırılmasıydı. Bu projemizde bu entegre mücadele ile üretilen ürünlerin daha yüksek değerde pazarda yer bulması için bir takım çalışmalar yaptık. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Birliği ile görüşerek Zir Vadisi'nde, Kesiktaş Mahallesi'nde ki üreticilerimizle Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Birliği'nin buluşmasını sağladık. Ürünleri gördüklerinde kaliteli bulduklarını söylediler ve yüksek oranda alım yaptılar.
Proje kapsamında entegre mücadele yapan üreticilerin konvansiyonel tarım yapan üreticilere örnek olması hedefiyle Ankara'nın çeşitli ilçelerindeki meyve üreticilerine Sincan'da proje yararlanıcısı üreticilerin bahçelerinde entegre mücadele eğitimi verildi. Pandemi sebebiyle eğitimlere katılamayan üreticilere bu eğitimi vermek ve meyvecilikte yaşadıkları sorunları değerlendirmek amacıyla açık hava eğitimleri düzenlendi. Bu eğitimlerle yaklaşık 200 üreticiye entegre mücadele ilkeleri, Akdeniz meyve sineği ile entegre mücadele ve bitki koruma ürün atıklarının bertarafı hakkında bilgi verildi.
Proje kapsamında üreticilerimize vermiş olduğumuz entegre mücadele eğitimlerinde konvansiyonel üretimde kullanılan geniş etkili pestisitlerin hem doğaya hem de faydalı organizmalara vermiş olduğu zararlar ve aynı etki mekanizmasına sahip preparatların sürekli kullanımının oluşturduğu direnç gelişimi hakkında bilgi verildi. Bunun yanı sıra pestisitlerin uygulayıcılarda oluşturduğu olumsuz etkiler ve bunlardan korunma yolları hakkında maske kullanımı, tulum kullanımı gibi konularda bilgiler verilirken uygulama sonrasında ortaya çıkan bitki koruma ürünü atık ambalajlarının bertarafının öneminden de bahsedildi. Eğitimlerimizde çiftçilerimize yapacakları doğru uygulamalarla hem kendi sağlıklarını hem de çevre ve tüketici sağlığını koruyabileceklerinin farkındalığını oluşturduğumuzu düşünüyoruz.
Proje çerçevesinde İl ve İlçe Müdürlüğü teknik personeline yönelik çevrim içi entegre mücadele hakkında eğiticilerin eğitimi düzenlendi. Ankara'nın 25 ilçesinin tamamından 110 ziraat mühendisinin katılımıyla gerçekleştirilen 5 günlük eğitimde Ankara'da tarımsal üretimi tehdit eden önemli hastalık ve zararlılarla bunlara karşı entegre mücadele olanakları konu edildi.
Bu eğiticilerin eğitimi sırasında entegre mücadelenin nasıl uygulandığını ve sonuçlarının nasıl alındığını ve üreticilere bu konuların nasıl aktarılacağı konusunda bilgilendirme yaptığımız bu çalışmada amacımız pestisit uygulamasının en aza indirgenerek doğayı koruyan, çevre sağlığını düşünen ve sürdürülebilir bir tarım yapmak üzere farklı mücadele yöntemlerinin bir arada kullanılmasını özellikle vurguladık. Burada kültürel mücadele, biyolojik mücadele, biyoteknik mücadele, mekanik veya fiziksel mücadele gibi pek çok farklı mücadele yöntemlerini bir arada ele aldık ve özellikle Ankara'da yetiştirilen önemli ürünler üzerinde durduk.
Sürdürülebilirliğin artırılması yönüyle gerek sahadaki ziraat mühendisi çalışan arkadaşlarımızla gerekse bizim bilgi birikimlerimizle bu üretimi nasıl daha iyi seviyelere çıkarabiliriz konularında tartıştık.
Unutulmamalıdır ki pestisitler ekosistemin doğal dengesini bozar, sağlık sorunlarına yol açar ve ürünlerde kalıntı problemi yaratarak ticareti olumsuz etkiler. Ayrıca pestisitler hastalık ve zararlılarda dayanıklılık yaratır. Bu nedenle üreticiler giderek daha fazla pestisit uygular, üretim maliyetleri artar ancak verim aynı ölçüde artmaz. Toprak gibi, su gibi sınırlı kaynaklar pestisit kullanımı nedeniyle bozulur, kirlenir. Tüm bu olumsuzlukları ortadan kaldırmak için tarımsal üretimde entegre mücadele gibi bütüncül, sürdürülebilir yaklaşımlar uygulanmalıdır. Entegre mücadele ile ilgili Ankara'da gerçekleştirilen tüm bu çalışmalar Ankara'nın sürdürülebilir tarımsal üretim hedefine katkı sunmuştur. Üretici, tüketici ve teknik uzmanlar olarak hepimiz bu hedefin gerçekleşmesi için üzerimize düşeni yapmalıyız.